Hı. Arkadaşlar hepinize selamlar, saygılar. Nuru Şah ötemiz sonsuz. Ve bakıyorum Serap Uğurel Hanım var. B. Gökçe.
Bekir hocam kusura bakmayın ya, yazamamışım.
Ha, yok olsun Bekir abi selamlar.
Selamlar, saygılar hocam.
Serap Hanım sizin de sesinizi duyalım.
Günaydın hocam, nasılsınız?
Nuru Şah ötesiyim, siz nasılsınız? Hangi şehirden arıyorsunuz? Mersin, çok iyi. Ve şimdi ekran <laughs> Ayşe Hanım. Merhaba Ayşe Hanım.
Günaydın, merhaba.
Günümüz Nuru Şah ötesi dolsun Ayşe Yücel. Siz neredensiniz Ayşe Hanım?
Samsun'da.
Samsun, tamam. Emel
Güneş. Merhaba.
Güneş, merhaba Emel Hanım. Nuru Şah ötemiz sonsuz olsun.
Teşekkürler.
Hangi şehirdesiniz?
Normalde İstanbul ama şimdi yazlıktayım, Altınoluk'tayım.
Altınoluk.
Evet.
Tamam. Ve Ayşe Uzun'la tanıştık. Yok. Ayşe Uzun Hanım sizinle...
Ayşegül Uzun.
Heh, tamam. Siz nereden katılırsınız?
Ben İstanbul Ümraniye.
Tamam Ayşegül Hanım. Hepinize selamlar. Ve isterseniz söz alın, o arada hemen ekrana geliyorsunuz ya. Öyle daha iyi olur. Heh. Şimdiki arkadaşımız, sizin isminiz yazmıyordu deminki arkadaşımızın. Sizin şuranızda, evet siz. Başınızda kırmızı bir
Şule.
Şule Hanım. Tamam. Şule değil mi adınız? Şule Hanım neredensiniz?
Şöyle katılıyorum.
Hangi şehirdesiniz?
Bursa.
Bursa. Selamlar Şule Hanım.
Osman Gazi.
Efendim?
Selamlar hocam. Sizi görmek çok güzel.
Hı hı. Allah razı olsun.
Şahane, şahane.
Hı hı. Ah, ve sonra yeni arkadaşımız. İsterseniz sizler merhaba deyin, siz söyleyince hemen ekrana geliyoruz.
Heh, evet işte böyle. Sizin isminiz?
Merhaba.
Merhaba.
Esra Mutlu ben.
Esra Hanım. Siz neredesiniz?
Ben Ankara'dayım hocam.
Ne güzel.
Ankara'dan bir arkadaş vesilesiyle tanıdım sizi. Ankara'dan katılıyorum. Nasılsınız?
Vallahi Nuru Şah ötesiyim. Çok da mutlu oldum.
Birazcık önyargı değil de böyle galiba sanırım farklı bir heyecan var. Anlayamadığım bir şey. Yani yapabilecek miyim, olacak mı? Tereddütlerle yaşıyorum biraz.
Tamam. Ve ne kadar kolay olduğunu, bu tereddütlerin ne kadar gereksiz olduğunu yaklaşık yarım saat sonra anlayacaksın.
İnşallah.
Heh. Abadan, istersen çeviriye başla.
İnşallah.
Hı. Ve başka arkadaşımız Leyla Hanım. Leyla Hanım selamlar. Nuru Şah ötemiz sonsuz. Siz neredesiniz? Leyla Hanım hoparlörünüz kapalı galiba.
Biliyor musun beni?
Heh. Leyla Hanım siz neredesiniz?
Almanya'da.
Доброе утро для тех, для русскоязычных.
Almanya. Tamam.
Начинается первый модуль системы
Çok iyi.
Çok heyecanlıyım.
«Язык и сила подсознания.
Ha,
Eğitim alacağım için de çok mutluyum.
Чудеса и язык подсознания» Рефика Коркмаза.
Allah razı olsun. Almanya'nın neresinden?
Bremerhaven, Bremen'e yakın.
Bremen. Baş tacısınız. Ve Rıdvan abim siz Mersin'desiniz.
Ben Konya'dayım. Konya'da öğretmen olarak görev yapıyorum. Mersin yakın diye buradan katılmak istemiştim önce Mersin'deki şeye.
Tamam.
Nasılsınız hocam, iyi misiniz?
Vallahi Nuruşah ötesiyiz. Biz artık Nuruşah ötesi demeyi yaşam felsefesi haline getirdik. Sizler nasılsınız?
Sonsuz.
Evet. Ve bakalım bugün 18'de bitecek diye planladık ama hiç de 18'de bitecek gibi değil. Kaça kadar sürdürmek istersek o saate kadar sürdüreceğiz. Konularımız 18'de biter fakat sorularımız, özel çalışmalarımız çok daha uzun saatlere kadar sürecek.
Bekir Hocam,
Ve sonraki arkadaşımız, lütfen diğer arkadaşımız bir söz alsın, günaydın desin, ekrana öyle geliyoruz.
Günaydın hocam.
Heh, günaydın.
Сегодня обучение первого модуля было намечено с
Ben Derya Dakdemir.
Nereden?
11 до 6, но я думаю, что мы можем продолжить,
Osmaniye'den hocam. Çok heyecanlıyım.
Almanya'dan.
потому что тему мы закончим до 6, но если вдруг будут какие-то вопросы, модуль может продолжиться.
Abadan çok güzel, öyle devam etsen. Yani tam istediğim bu zaten. Senin sesin bizim arkadaşlarımıza bu şekilde ulaşıyor. Almanya'nın neresinden dediniz? Az önceki arkadaşımız?
Hocam Osmaniye'den, Almanya değil.
Ha, Osmaniye. İsminiz?
Aha, Derya Dörtdemir.
Ha, Derya Hanım. Görüntüye gelmediniz.
Bilmiyorum hocam, anlamıyorum o kadar.
Tamam. Ha, Derya Hanım, siz yaklaşık bir ay önce katıldınız. Şimdi online olarak yeniden katılıyorsunuz. Evet.
Evet hocam. Çok heyecanlıyım.
Ha, tamam.
Сейчас идет знакомство с теми, кто будет обучаться на сегодняшнем модуле.
Emiş Hanım, şu an beklediğimiz arkadaşlarımız var mı? Saniye Hanım var bir de. Saniye Hanım. Heh. Saniye Hanım merhaba.
Evet hocam.
Hangi şehirdesiniz?
İstanbul'dayım.
İstanbul. Çok iyi. Haydi bakalım. Ve artık biz başlayalım. Bir 10 dakika kadar soru cevap şeklinde geçsin. Arkadaşlarımız katılınca tamamen başlarız. Sizin bizim eğitimlerimizle alakalı fikirleriniz nedir? Eğitimimizi nerede duydunuz? Nasıl katılma ihtiyacı duydunuz? İsterseniz bunu söyleyin. Eğitimlerimizden beklentiniz nedir? Bir 10-15 dakika böyle konuşalım. Katılımcılarımız tamamlandığında başlarız.
15 минут, пока все соберутся, будем задавать вопросы.
Hocam söz almak isterim ben.
Когда все соберутся, мы перейдем на
Lütfen. Hı hı.
модуль.
Bir arkadaşım, berber bir arkadaşım var. Onun da bu tür konulara biraz ilgisi vardı. Recep Özer'den bahsediyorduk önce. Recep Özer'den bir eğitim aldım ben.
Evet, hala duyuyorum.
Access Bars'ta eğitim aldım.
Abi.
Ondan sonra sizin videolarınızı seyretmeye başladım hocam. Çünkü çocukluktan beri hep böyle şifa dağıtmak ve bunun nasıl yapıldığıyla alakalı hep böyle bir şeyim vardı. İsteğim vardı içimde. Ama bunu tabii anlatmak zor, insanlara söylemek zor.
Söylediğim zaman cahil, aptal ya da ona benzer bir muameleyle hep karşı karşıya. Ya da gerici gibi bir kafayla karşı karşıya kalıyor.
Refik Hocam, sesler birazcık kesintili geliyor.
Evet, bu yolda ben ilerleyeceğim.
Bana tam gelmiyor. Acaba benim internetimden mi?
İlerlerken de isteyene kapı açılır, çalana kapı açılır felsefesiyle insanlara ben de şifa vermeye çalışacağım Allah'ın izniyle hocam.
Heh. Amin. Biz şifaya vesile olacağız. Ve buradan Recep Özer hocamıza selamlarımı, saygılarımı sunuyorum.
Ben de sunuyorum, kendisi de çok değerli bir abimiz kendisi.
Çok değerli bir arkadaşımız, Allah razı olsun.
Sizden iyi olmasın.
Eğitimlerimizin dünyaya duyulmasında emeği çok geçti. Abadan duyuyor musun bunları?
Evet, onları duyuyorum.
Tamam.
Я передаю большой привет Реджепу Özar. Он наш интегратор, и
Peki bugün başka böyle başlayalım.
он вложил очень много в нашу систему.
Bu konuda fikirlerini söylemek isteyen başka arkadaşlarımız lütfen söz alsın.
Большая благодарность ему.
Mesela sizler bugün beklentileriniz nedir onu söyleyin isterseniz. Leyla Üzümlü, Leyla Hanım siz söyleyin. Mesela bugün
Refik Hocam, hemen hızlı bir şey sorabilir miyim size? Bu Oksana önceden eğitim almış kişileri davet ediyor, doğru mu?
evet
Tamam.
birinci modüldeki bütün herkesi alacağız.
Teşekkür ederim.
Rusya'daki.
Tamam.
Emiş Hanım, herkes, hepimiz hazır mıyız?
Gelecek olanlar var birkaç kişi daha.
Tamam.
Ama başlayabiliriz. Ben kayda bastım zaten.
Tamam. Arkadaşlar hepinize selamlar, saygılar, nuru şah ötemiz sonsuz. Refik Korkmaz eğitimlerini şimdi sizlere aktaracağız. Sizler bugün birinci modülü, yarın ikinci modülü alacaksınız. Ve yarın eğitimimiz bitince siz hem birinci modülü hem ikinci modülü verme hakkı kazanacaksınız. Bizim eğitimlerimiz
Здравствуйте всем слушателям, которые слышат нас.
4 yıldır dünyaya yayılıyor.
Нуру Шах Ötemiz Sonsuz. Сегодня мы пройдем первый модуль, а завтра пройдем второй модуль.
Bu 4 yılda
И после окончания первого и второго модуля вы можете преподавать обучение языка чудеса подсознания системы Рефика Коркмаза.
6400 tane eğitmen arkadaşımız yetişti. Bizim eğitimlerimiz dünyaya biraz garip geliyor. Çünkü bugüne kadar dünya böyle bir şeyi duymadı, bilmiyor. Hani kimseye dokunmadan onların şifasına vesile oluyoruz.
Это может для многих людей На Земле это может показаться очень странным и необычным явлением, потому что, не дотрагиваясь до человека, можно исцелить или избавиться от разных опухолей.
Abadan.
Efendim hocam?
Bak şöyle yapalım. Sen bilgisayarını aç. Bilgisayarda Rusça birinci modülü aç.
Benim orada Facebook şeye bağlı değil. Şimdi deniyorum.
Yani şimdi şöyle bir şey. Şu anda çünkü böyle olmuyor. Sen konuşurken senin Rusça çevirin tabii ki sen bizi duymak zorundasın ya, yakın mı sana? Senin sesin de benim sesim de ikimizin birbirini etkilediği için konsantrasyon sağlayamıyorum. Sen onu nasıl yap? He, şöyle tamam. Ben senin sesini kısacağım. Oldu bitti. Tamam. Şimdi yapabilirsin. Çok kolay oldu. Hani merhaba de bakayım Abadan. Beni duyuyor musun? Tamam, işte bu kadar. Çözüm bu kadar kolaymış. Sen lütfen anında çeviriye devam et. Hatta biraz yakınlaştırayım. Artık sesin az çıkıyor. Yani sesin bize az geliyor. Arkadaşlar ben 28 yıldır bu sistemi geliştirdim ve 4 yıldır bu sistemin eğitimini veriyorum. 6400 tane arkadaşımız eğitmen oldu. Dünyanın her tarafında eğitimimizi verdik. Yani Kore'ye de gittik, Peru'ya da. Bu aradaki ülkelere de gittik, eğitimimizi verdik. Bizim eğitimimiz insanlar tarafından, bizim eğitimimizi almayan arkadaşlar tarafından anlaşılması, kabul edilmesi zor bir eğitim. Şundan dolayı zor. Çünkü hepimiz şuna alışmışız. İlkokulda, ortaokulda, lisede, üniversitede, meslek hayatımızda, günlük hayatımızda eğer bir varlık bedene sahipse biz onu var kabul ediyoruz. Biz onu görebiliyoruz. Ama eğer bir varlık bedene sahip değilse biz onun varlığını kabul etmiyoruz. Bu bir yanılgı. Yani şu anda benim önümde masa var. Şu anda bilgisayar var, telefonlar var. Benim kendi bedenim var, gömleğim var. Karşıda dağları görüyorum. Evren sadece bunlardan ibaret değil. Ya da gökyüzünde yıldızları görüyoruz. Evren sadece bunlardan ibaret değil. Peki evren neyden ibaret? Aynı zamanda görünmeyenlerden de ibaret. Yani nedir bu görünmeyenler? Bizim vefat etmişlerimiz. Onlar burada, hemen gözümüzün önünde.
Dünyanın şu anda bütün yaşayan insanları da şu anda gözümüzün önünde. Yani Amerika'daki insan da şu an tam burada, kirpiğimizin ucunda. Amerika'daki bir kaplan, bir ayı, bir ceylan da yine o da gözümüzün önünde. Biz böyle bir evrende yaşıyoruz. Bu 5. boyutta ulaşabilenlerin görebildiği bir durum. Peki biz 3 boyutta yaşıyoruz. Zamanla beraber 4 boyutlu bir evrendeyiz. 5. boyuta nasıl geçeceğiz? 5. boyuta geçtiğimizde gördüklerimizi nasıl anlamlandıracağız? Bugün bunu öğreneceğiz. İsterseniz her şeyi baştan sona not edebilirsiniz fakat not etmeniz size zahmet. Hiç not etmenize gerek yok. Not ederseniz yavaşlarsınız. Şu anda söylenenler zaten kaydediliyor. 1. Zoom programında kaydediliyor. 2. Rus dilinde yaptığımız eğitim grubunda kaydediliyor. Türk dilinde yaptığımız Refik Korkmaz online birinci modülde bunlar kaydediliyor ve bunlar 50 senede olsa orada kayıtlı olarak duracaklar. Siz bunları istediğiniz zaman izleyebilirsiniz. Bugünün konularını size anlatayım. 1. Bir insan taciz ya da tecavüz yaşamışsa bu nasıl anlaşılır? Eğer bu onun bugünkü hayatını olumsuz etkiliyorsa bundan nasıl kurtulur? Ve bu olayı kaç yaşında yaşamış, ona bu olayı kim yaşatmış? Bunları göreceğiz. Günümüzde çünkü bu büyük bir sıkıntı. Bazen vajinismus problemi olarak insanların karşısına çıkıyor. Ya da farklı şekillerde bazılarının hayatını olumsuz etkiliyor. Bundan kurtulmak birkaç dakikalık iş. 5. boyuta gideceğiz. Bakacağız kim, ne zaman, hangi sıkıntıyı yaşatmış. Ya aynen şöyle düşün. İki kişi 5. boyuta gittik, kavga ediyorlar. Biz onların kavgasını ayırıyoruz. Hatta kavga öncesine gidiyoruz. Onları kavga etmemiş hale getiriyoruz. Dolayısıyla ömürleri boyunca kavga etmemiş oluyorlar. 5. boyuta gidip o taciz, tecavüzün yaşandığı an öncesine gideceğiz. Onu olmamış hale getireceğiz. Ve kişi bugünkü sıkıntılarından kurtulacak. Birinci konumuz o zaman psikolojik cinsel sorunların tespiti ve yok edilmesi. İkinci konumuz Fiziksel cinsel sorunların yok edilmesi. Fiziksel cinsel sorun nedir? Bunun içine rahim ve yumurtalık da girer. Bir insanın rahmi ya da yumurtalığı uygun değilse eğer çocuk sahibi olması zordur. Bir insanın, bir kadının rahmi ya da yumurtalığında kistler, miyomlar, nodüller varsa bu onun hayatını olumsuz etkiler. Bunlar nasıl tespit edilir? Rahimde ve yumurtalıktaki olumsuzluklar. Ve bunlar nasıl şifalandırılır? Çocuk sahibi olmak için rahim ve yumurtalık nasıl bir yapıya getirilir? Sonra erkekte sperm var mı yok mu? Kalite yüzdesi nedir? Onu da yine 5. boyuta giderek bakacağız ve gerekli düzenlemeleri yapacağız. Tüm bunları yaptığımızda, hani psikolojik cinsel sorunları da düzenlediğimizde, fiziksel cinsel sorunları da düzenlediğimizde kişinin adını bilmemize gerek yok. Kişinin hangi şehirde yaşadığını bilmemize gerek yok. Kişinin hiçbir şeyini bilmemize gerek yok. Peki hiçbir şeyini bilmeden nasıl bu bilgilere ulaşacağız? İşte zaten şaşkınlık veren tarafı da o. Biz bugüne kadar ömrümüz boyunca böyle bir şeyin varlığından hep uzaklaştırılmışız. Varlığından uzaklaştırılmak demek, böyle bir gerçekten hep uzaklaştırıldık. Böyle bir gerçek bize yasaklatıldı. Halbuki biz bu gerçeğin içinde yaşıyoruz. Üçüncü konumuzda anlatacağım size. Dünya üzerinde jeopolitik durumları anlatacağım. Bu jeopolitik durumlar kuantum evreninde neye denk geliyor? Yani Türkiye nedir? Ankara nedir? Karadeniz nedir? Akdeniz nedir? Kıbrıs adası nedir? Ege Denizi nedir? Marmara Denizi nedir? Ölü Deniz ne demektir? Girit adası ne demektir? Cebeli Tarık'ın önemi nedir? Kızıldeniz ne demektir? Okyanuslar nedir? Bunların neler olduğunu söyleyeceğiz. Bakın mesela bunların isimlerini söyledim ya. Şimdi neyi karşıladıklarını söyleyeyim. Konu başlıkları bunlar. Karadeniz mezarlık, Akdeniz yaşam, Marmara rahim, Girit penis, Ölü Deniz küvezde yaşam, Çanakkale Boğazı rahim ağzı, Ege Denizi vajina, Kıbrıs'ın kuzeyi erkek çocuklar, Kıbrıs'ın güneyi kız çocuk, Cebeli Tarık kuyruk sokumumuz, Kızıldeniz, Anka'ya ulaşma frekansı ve bir de dünyanın hakimlerinin kim olduğunu söyleyeceğiz. Yani dünyayı kim yönetiyor? Dünyayı bizim muhtarlarımız, belediye başkanlarımız, başbakanlarımız, cumhurbaşkanlarımız mı yönetiyor? Yoksa onların da farkına varmadığı, onların da bilmediği bir başka üst boyut mu var? Beşinci boyutta dünyamızı göreceğiz ki üç enerji yönetiyor. Pegasus yönetiyor, Ejderha yönetiyor ve Zümrüdüanka yönetiyor. Bizim ülkemizi hangi enerjinin yönettiğini de size söyleyeceğiz. İlle şu anda ülkemizi yönetenlere bakmayın. Binlerce yıldır padişahlarımız, bütün yöneticilerimiz, bütün cumhurbaşkanlarımızın hepsinin Zümrüdüanka enerjisi altında olduğunu birazdan anlatacağız. Bu bizim üçüncü konumuzdu. Peki dördüncü konumuz hamilelikler. Siz hiç tanımadığınız bir insanın 3 yıl önce, 5 yıl önce, 20 yıl önce yaptığı doğumlardan kaçının sezeryen, kaçının kürtaj, kaçının dış gebelik olduğunu, kaçının sağlıklı doğum olduğunu bileceksiniz. Ve sizler bir insanın bebek, bir kadının doğurduğu çocukların cinsiyetini bileceksiniz ki o kişileri hiç tanımamanıza rağmen. Ve beşinci konumuz da şu: karı koca ilişkileri. Karı koca arasında evliliklerde bir bozulma, ailede bir dağılma, çatırdama varsa bunun sebeplerini beşinci boyuttan öğreneceğiz. Ve o ailelerin kim olduğunu hiç bilmemize gerek kalmadan, o ailelerle hiç konuşmadan, onlar ne zaman evlenmişler, ne zaman nişanlanmışlar, ne zaman ayrılmışlar, ikinci evliliklerini, üçüncü evliliklerini ne zaman yapmışlar, bunları göreceğiz ve karı kocalar arasında aşk sıkıntısı varsa onların aşklarını en iyi hale getirmek nasıl mümkün onu öğreteceğiz. Ve çocuklarıyla, anne babaların çocuklarıyla olan ilişkilerini de düzenleyeceğiz, bakacağız. Anne baba bu süreç içerisinde çocuklarıyla ilgilenmişler mi, ilgilenmemişler mi? Bu süreç içerisinde çocuk anne babaya karşı neler duygulanmış, hissetmiş, nasıl bir iletişim var aralarında? Olumsuz olanları bulup düzelteceğiz. Ve altıncı konumuzda çocuklarımızda, kendimizde, Ders çalışma, derslerimizi daha iyi hale getirme, kendi kariyer planlarımızı hayata uygulama çalışması yapacağız. 7. konumuz <clears throat> her tür tik, takıntı, fobi, yani zararlı alışkanlık, bunlardan kurtulmayı öğreneceğiz. 8. konumuzda bolluk bereketimizi arttırmanın yolunu, yöntemini anlatacağız. 9. konumuzda hastalıklar genetik mi yoksa genetikle alakası yok sonradan mı olmuş, bunu göreceğiz. Bu bugünün konuları. Yarının konuları ise artık şifaya yönelik konular. Mesela ne şifaya yönelik konular? Bir insana hiç ama hiç dokunmadan onun kemiklerini düzeltmek, onun iç organlarının şifasına vesile olmak, kalbine, aklınıza ne gelirse, kulak zarı delik, kulak zarının onarılmasına, bunlara geçeceğiz. Şifaya vesile olacağız ve kişilerin bedenlerindeki rahatsızlıkları yine biz bir tomografi, bir ultrason cihazı olacağız. Gidip 5. boyutta onların iç organları, bedeniyle ilgili her bir hücresi hakkında bilgi sahibi olacağız. O yarın konusuydu. Bugün toplam 10 konu var. 10. konu da şu, rüyalarımız. Rüyalarımız bugünün konusu. Rüyalarımız nedir? Neyi ifade eder? Saçma sapan, hiçbir şeyle alakası olmayan görüntüler mi onlar? Yoksa hayatın asıl gerçeği mi onlar? Rüyalar bize neyi anlatırlar? Ve rüyalar nasıl yorumlanır? Bugüne kadar insanlar rüyaları nasıl yorumladı? Biz ikinci metodu getirdik. Bizim metodumuzla rüyalar nasıl yorumlanır? Ve bir de rüyalar kayıt edilmiş midir? Yani siz mesela Serap Uğurel Hanım, 20 yıl önce gördüğünüz rüyalarınız uçup gittiler mi, yoksa onlar tamamen bütün ayrıntılarıyla kayıtlı mı? İşte bütün rüyalarımız bütün ayrıntılarıyla kayıtlı. Rüyaların kayıtlı olduğu yere gidip o rüyaları yeniden inceleyeceğiz. Abadan tercüme yapıyor musun?
Efendim?
Söylediklerinizi kendime not ettim çünkü size yetişemiyorum.
Abadan şöyle yap. O zaman bunun gereği kalmaz böyle. Böyle bir şey istemiyorum. Ben 5 cümle söylüyorsam sen bir cümle olarak aktar. Tamam mı? Hani Kazakistan'da ve Rusya'da öyle yapıyordun. Ben 5 cümle, 10 cümle anlatıyordum. Sen onu bir cümleye çeviriyordun. O şekilde yap.
Hı hı.
Not alma, not alman işe yaramaz. Ha,
Yok çünkü yani yetişemiyorum size, bir söylediğinizi kaçırabilirim diye.
çözümü yaptın. Çözüm bulundu. 10 tane cümlemi bir cümle olarak aktar. Özünü. Tamam?
O zaman bana hemen kısa şey verirseniz bugün birinci modülün içeriğini hemen kısaca anlatacağım.
Hayır Abadan, şu anda bununla vakit... Yani ben dikkatimi o kadar dağıttım. Benim şu an ne söylersem söyleyeyim. 5 cümlemi bir cümle yap. 10 cümlemi bir cümle yap, çevir. Hadi. Ah. Haydi şimdi gelelim birinci konumuza. Bir insanın taciz, tecavüz yaşamışsa eğer hayatının bundan olumsuz etkilenmesi durumunda onu bu durumdan nasıl kurtaracağız? Şimdi bu konuyu beraber işleyelim.